Kaç kişilik yerimiz var? Alo Niyazi. Kardeş seni de yazayım mı? Tamam tamam yaz Niyazi de yaz. Tamam kapat. Tamam Ahmet arıyor. Ahmet selamun aleyküm. Kardeş bu benim Covid testi pozitif çıktı da benden isim istediler. Son iki haftada işte kiminle temas etti. Seni de yazayım mı? Lazım mı izin falan iş yerinde? Oğlum sezon açıldı bak millet dellenir ya. Tamam. Kaç param var? yüz elli lira. Tamam aynı odada bulundun diyeceğim. üç dört gün ancak verirler sana tamam. Tamam haydi görüşürüz kapat. Yaz Ahmet'i yaz yüz elli. Bir şey etmez yabancı değil. Selim arıyor. Efendim Selim. Sağ ol kardeş Allah razı olsun sorma. Ya bulaştı bir yerden. E yıllık iznin kalmamış. Oo sen bunun yıllık izni kalmamış. Bu mecbur bana. Kardeş kardeş sarıldım, sarıldık, koklaştık diyebilirim yani. Sana bir iki hafta izin verirler. Kardeş bin lira. Yok. Bak az önce Mustafa aradı yedi yüz ellisi vardı. Son bir kişilik yerim var. sekiz yüz elli. Ya oğlum bak aramızda kalsın. Birine dersen seni gebertir. Tamam yedi yüz elli, tam yedi yüz elli. Kapat tamam kap, kapat başkası arıyor kapat. Kız neydi sen Merve? Instagram'larda story atmışsan bu ara tatile matile gidemir misin sen? Ha? Ne oldu iş yerinden izin mi alamışsan? Ha benim bu Covid testi pozitif çıktı. Benden isim istediler. Ha yazayım mı seni? Hiç kaçırır mısın ya? Kaç gün lazım sana? İki aydır cumartesi pazar dahil çalışıyorum. Tamam Merve üç dört gün beraber kaldık diyeceğim. beş yüz. Zeynep ararsa de ki iki bin liraya ayırttım ben tamam mı? Ya bak benden milletin arasını bozmayın tamam. Tamam haydi haydi. Yazdı mı beş yüz?